Titreşim azaltma işlemi diye tercüme edilen Vibration Reduction'ı ben kısaca dengeleme olarak kullanacağım. Kameramızda 5 eksenli sensör shift dengeleme yapılıyor. Buna IBIS yani Türkçe karşılığı gövde içi görüntü dengeleme deniyor. Nedir bu 5 eksen dengeleme? Kamera algıladığı harekete ters cevap verecek yönde düzeltme yapıyor. Yatay, düşey, roll yani dönme, yalpa, pitch, yunuslama ve yaw, rotadan çıkma olarak belirtiliyor. Bu son 3 terimi hava araçlarında en çok gördüğüm için terim karşılıklarının da ona uygun çevrilmiş olanlarını yazdım. Bu 5 eksenli dengeleme Z-mount lenslerde çalışıyor ve 5.5 stop avantaj sağlıyor. Peki, makinemize takacağımız F-mount lenslerimizde bu özellik yok mu? Onlar için de var elbet. FTZ adaptör takarak kullandığımız F-mount lenslerimizde fark olarak sadece 3 eksen çalışıyor. Bunlar roll, yaw ve pitch. Ayrıca 3 eksene düşen dengelememiz artık bize 5.5 yerine 4 durak avantaj sağlayabiliyor. Bir diğer konu ise eğer VR destekli bir F-mount lens takarsanız menüdeki açma kapama seçeneği pasif hale geçiyor. Dengeleme fonksiyonu lens üzerindeki VR düğmesinden açıp kapatmamız gerekiyor. Yine hem lens hem sensör dengelemesi birlikte kullanılıyor. Şimdi gelelim diğer dengeleme yardımcısına yani elektronik dengelemeye. EVR yazılımsal olarak yapılan bir dengeleme işlemi. Kendi tecrübelerimce görüntü bazı bozulmalara neden olabiliyor. Dalgalanma gibi bir efekt verebiliyor. Ben bu özelliği çok zorda kalmadıkça kullanmıyorum. Şimdi sizi test ve karşılaştırmalarımın kalanıyla baş başa bırakıyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Şu an VR kapalı. Çömelmiş durumda fotoğraf çekiyorum elde. Şimdi açalım. Normale getirdim. Şimdi pozisyonumu yine bozmadan sporta alıyorum. Evet, şu an sport aktif. Tekrar kapalı hale getireceğim.
Evet, şu an kapalı. VR kapalıyken yürüyorum. Şimdi aynı yeri VR açıkken yürüyorum. Şu an normalde. Şimdi aynı yeri gene VR açık ama sport modda yürüyorum. Aynı yeri elektronik VR ile yürüyorum. Normal VR kapalı. Şimdi VR normalde, elektronik VR de açık. Eş zamanlı çalışıyor ikisi de. Şu an VR kapalı. Geliyorum. Açık yaptım. Bir de sport yapalım. Evet, şu an sport. Bir de tekrar off yapalım. Evet, şu an kapalı.